Evet, şimdi şu yazdığımız sorguları şöyle bir tekrarlayalım. Şöyle ne demiştik? Kategoriler tablosundan bütün kayıtları şöyle getirir. Evet. Aşağıda ne yaptık? A harfiyle başlayan product name alanı, A ile başlayan kayıtların product name'ini ve de unit price'ini getirdik. Şimdi bunun daha farklı versiyonunu yapabiliriz şurada. Product tablosunun start değil de A ile biten kayıtların, hiç şöyle şunları karıştırmayayım. Direkt bütün kayıtlarını getirsin bana. Çalıştıralım. Bakalım. Sonu hep A olması lazım. A mı hepsinin bakın? Hepsi A. Tamam mı? Start with, end with. Evet. Şuraya gelelim. Şuradan tabi bakıyorduk değil mi? Bütün sorgularımıza şuradan bakıyorduk. Nerede onlar? Start with, end with. Onlar burada yazmaz. Tabi bunlar çünkü normal bizim nelerimiz? C Sharp'ın özellikleri şunlar. Start with, end with. Evet, gelelim şuradan. Product tablosunda ne dedik? Ürün ismi, stoktaki ürünlerin miktarı 10'dan büyük eşit ve 20'den küçük ve eşitse, yani 10 ile 20 arasındaysa evet o kayıtları getir dedik. Şu and işareti. Yani iki tane sorgunun doğru olduğu durumlarda çalışıyor. Öyle mi? Sen bunu veya yaparsan ondan büyük ve eşit veya 20'den küçük ve eşit.
Yani 10 20 arasında.
Tabi 10 ile 20 arası getirmez. Bakın 10'dan büyük eşit olanlar veya 20'den küçük eşit olanlar. Yani ikisinin kesişimi olmuyor. Evet, hepsini getir gibi bir şey yani. Kesişim olmuyor. Yani şu da doğru olsa getirir. Bu da doğru olsa getirir. Ama bu durumda ne getirir? İkisinin de doğru olduğu durumlarda getirir. Anlaşıldı mı? Şuraya bakalım. Şurada ne yapmışız? Ürün ismini getirmişiz sadece. 10 ile 20 arasında olanların sadece ürün isimlerini getirmişiz. Yani sadece benim bu işime yarayacaksa ben niye bütün kayıtları getireyim, değil mi? Gerek yok. Sonuçta veri tabanından sorgulama bir süreç alan bir şey. Yani onu ne kadar aza indirgerseniz örneğin web siteniz daha hızlı çalışır.
Evet, şurada 10 ile 20 arasında gelen değerlerin ürün ismi ve fiyatını getiriyorum. Yalnız getirirken şöyle new anahtar kelimesi kullanıp şöyle kolon ismini yeniden düzenleyebiliyorum. Şöyle çalıştırırsak şunu. Bakıyoruz, ürün ismi. Gördüğünüz gibi. Şurada kategori ID'si 2'den büyük olan kayıtların sayısını istiyorum ben. Sadece sayısını. Bakın şuraya dikkat edin. Şunu çalıştırırsak eğer kayıtlar gelir. 2'den büyük kategori ID'si 2'den büyük olan kayıtlar gelir. Gelen kayıtları sen parantez içine alıp count dersen eğer ne yapar? Sayısını getirir. Öyle değil mi? Şurada ne yapar? Harfe göre sıralandırma yapar. Order by. Niye harfe göre? Çünkü kategori isim harfe göre. Sen sayısal bir değerde sıralama yaparsan unit price olduğu gibi sayısal olarak sıralama yapar. Yani şurada harf olarak A'dan başlar. Öteki rakam olarak 1'den başlar. Öyle düşünün. Şurada order by dediğiniz zaman artan oluyor. Kategori ismine göre sıralandırma yapıyor. Aynı count'taki olduğu gibi bakın. Şunu çalıştırırsanız ne yapar? Kategoriler gelir. Sen buradaki kayıtların hepsini teker teker order by'a gönderirsen, teker teker gönderme şu şekilde. Teker teker order by'a gönderirsen eğer bir kaydı gönderdin, o kaydın kategori name'ine bakar. İkinci kayıt gelir, öteki kategori name'ine bakar. Şu şekilde. 15 dakika var daha. Evet, şurada azalan şekilde tam tersi. Burada artan, burada azalan şekilde işlem yapar. İşte burada product tablosundaki bütün kayıtları getirir. Ama sen sonuna order by deyip unit price'e göre sıralandırırsan bunu bu sefer sayısal olarak, öyle değil mi? Burası sayısal bir kolon olduğu için sayısal olarak sıralandırır. Artan bir şekilde. Bakarsanız artan şekilde. Tam tersini istersen order by descendant yaparsın şurayı. Bu sefer tam tersi olur. Şuradaki kayıt sayılarını nasıl alıyorduk? Yani product tablosunda şunu çalıştırırsam bütün kayıtları getirir ama ben ilk 5 kaydı istiyorum. İlk 5 kayıt. Tablodaki ilk 5 kayıt. Bunu web site yaparken çok kullanacaksınız. Neden? Çünkü ana sayfada ben ilk 5 haberi ya da sisteme üye olan son 5 üye istiyorum. İlk 5 üye istenmez.
Değil mi? Saçma olur. Şurada ama ne yapıyor? Tek dediğiniz zaman ilk 5 kaydı alıyor. Son 5 kaydı istersem ne yapmam lazım? Product ID'ye göre, çünkü artan değer en son eklenen kayıt en yüksek değer olduğu için ben tabloyu ters çeviririm. Order by descending'de, değil mi? Ters çeviririm. Ne olur? Yukarıdan aşağı doğru azalır. Gene ilk 5'i alırım. Yani aldığım ilk 5 ne olmuş oluyor otomatikmen? Son 5 kayıt olmuş oluyor. Onu da şu şekilde yapabilirsiniz. Bakın son 5 kayıt. Şöyle öteleme kelimesi var. Yani ben ilk 5 kayıt değil de ya da son 5 kayıt değil de son 5 kayıttan 5 kayıt öteleyip 5 kaydı alabilirim. İlk başta şunu çalıştıralım. Karıştırmayalım işi çok. 5 kayıt öteledim. 5 kayıt aldım. Normalde ne yapması lazım bu olmasa? Birden başlaması lazım. 5 kayıt ötelersek ne olur? 6'dan başlar. 5 tane kayıt alır. Öyle değil mi? Değil mi? Hızlı gidiyorum ama çünkü anlattığımız için hızlı gidiyorum.